Tam zamanında. Her zaman bu kadar dakik misiniz?
Telefonda önemli olduğunu söylediniz.
Ne içersiniz?
Teşekkür ederim. Bir şey almayayım. Acelem var. Nedir önemli olan mesele?
Organizasyondaki herkese ulaşabildiniz mi?
Üzgünüm ama soruşturma hakkında umarım önemli dediğiniz mesele bu değildir.
Bilgi veremezsiniz. Hayır. Aslında onlara neden ulaşamadığınızı açıklayacaktım.
Takma isim kullanan sadece siz değilsiniz galiba.
Aslında yapılan organizasyonlara neredeyse aynı kişiler katılıyor. Takma isim kullananlar da onlar. Ama her organizasyona mutlaka katılan tek bir kişi var. Her seferinde Demir Avcı adını kullanıyor.
Bizim listemizde böyle biri yoktu. Olsa hatırlardım.
Bilmem, belki başka bir isim kullanmıştır. Bence arayıp ulaşamadığınız isimlerden biri kesinlikle o.
Pardon. Söyle.
Ne yapıyorsunuz?
Niye, ne oldu?
Ya benim moralim çok bozuk ya.
Neden?
İşte aynı mesele bizim mesele.
Merkeze misin?
Merkezdeyim de çıkacağım birazdan.
Nereye?
Emre geldi şimdi, haber verdi. O telefon kılıfının hangi şirkete ait olduğunu bulmuşlar. Oraya gideceğim, görüşeceğim.
Tamam, adresi mesaj at, ben de geliyorum.
Yok yok, siz hiç sıkıntı yapmayın. Keyfinize bakın, ben hallederim.
Selim.
Tamam hadi atıyorum, mesaj atıyorum.
Bir gelişme var herhalde.
İster kamu kurum ve kuruluşu isterse özel sektörde olsun, kişinin iş yerinde bir ya da daha fazla kişi tarafından değişik biçimlerde mağdur edilmesini tamamen ortadan kaldırmak mümkün değildir. Ama çalışanın itibarını ve onurunu zedeleyen, verimliliğini azaltan, sağlığını kaybettiren, iş yerindeki güvenliği tehdit eden bu durumun ortaya çıkma riskini en aza indirmek mümkündür. Ve bu sorumluluk 2011 Mart'ında yayınlanan Başbakanlık Genelgesiyle işverenindir. İş yerinde mobbingle karşılaşıyorsanız bunun üzerine örtmeyin, gizlemeyin. Kişisel önlemler almaya çalışmanız da pek fayda etmez. Yasal haklarınızı öğrenin. Ayrıca Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın iletişim merkezi Alo 170 psikologlar vasıtasıyla çalışanlara yardım ve destek sağlıyor.
Erkencisin. Aa, dur tahmin edeyim. Yoksa küçük panonu Gamze gördü mü?
Yani ama an meselesidir yani. Eli kulağındadır. Emre gider yumurtlar şimdi.
Emre mi gördü? Tamam canım, merak etme. Bak istersen ben arayayım bir konuşayım ha.
Ya biz dışarıdayken odaya girerse?
Kim, Gamze mi?
Evet.
Selim, yoksa benim bilmediğim başka şeyler de mi var?
Ya yok başkomiserim, ne olacak artık? Gizlimiz saklımız mı kaldı? Alenen saçıldık ortaya ya.
Ne var?
Yok bir şey artık Selim. Hadi işimize bakalım. Hadi.
Çok güzel söylediniz başkomiserim.
Buyurun.
Merhaba. Başkomiser Orhan. Komiser Selim. Yusuf Bey'le görüşecektik.
Bir sorun mu var komiserim?
Biz kendisiyle görüşsek daha doğru olacak.
Bir saniye lütfen. Yusuf Bey, iki komiser bey geldiler, size görüşmek istiyorlar. Bilmiyorum, bana bir şey söylemediler. Peki. Siz buyurun oturun lütfen. Eşi Birsen Hanım içerideler. O çıkar çıkmaz size görüşecekler. Efendim? Evet Hakan Bey, ben de size ulaşmaya çalışıyordum. Tur programınız belli oldu mu? Yusuf Bey ve eşi Birsen Hanım ancak salı akşam uçağına yetişebiliyorlar. Planlarına göre çarşamba günü safariye başlamaları lazım. Evet, sağlık kontrolleri tamam. Gerekli tüm aşıları doldular. Anladım. Bir aksilik çıkmaz değil mi? Ben faksınızı bekliyorum o zaman. İyi günler. Buyurun Yusuf Bey. Tamam. Buyurun Yusuf Bey sizi bekliyor.
Tur yetkilisiyle görüşebildin mi?
Şimdi görüştüm Birsen Hanım.
Bir sorun yok öyle değil mi?
Ya, merak etmeyin, her şey istediğiniz gibi.
Gelen komiserler bunlar mıydı?
Evet.
Neden geldiler acaba?
Bilmiyorum, bana bir şey söylemediler.
Evet. Şirket yöneticileri için yaptırmıştık bu kılıfları.
Yusuf Aksan, 49 yaşında, Aksan Holding Yönetim Kurulu Başkanı.
Peki bu adamı tanıyor musunuz?
Hayır. Sorun nedir tam olarak?
Fotoğraftaki adam geçen gece bir cinayete kurban gitti. Şirketinizin yaptırdığı bir telefon kılıfını olay yerinde bulduk.
Ha, bu neyi gösterir ki? Biri soruya düşürmüş olabilir.
Üzerinde maktulün parmak izi var.
Yani yöneticilerimden biri mi yaptı sizce?
Bu kılıflardan sizde de var mı?
Var. İşte burada.
Ama birininki kayıp olmalı.
Bir dakika. Alper, bir dakika gelebilir misin?
Alper Bey de yöneticilerinizden biri mi?
Evet. Şimdi herkesi toparlarız 2 dakikaya. Alper gel. Buyurun Yusuf Bey. Komiser beylere bir konuda yardımcı olmamız gerekiyor.
Pardon, evli misiniz?
Hayır.
Yeni boşandı sayılır. Ama hala deli divane kıza. Yeniden evlenecek diye hayal kurup duruyor.
Eski eşinizin adı Melisa mıydı?
Ya evet.
Komiser Bey de müneccip gibi şıp diye bildi.
Bir sorun mu var?
Şu şirket logolu telefon kılıfınızı görebilir miyiz?
Ne oluyor Yusuf Bey?
Kılıf nerede Alper?
Kılıfı nerede kaybettiğimi hatırlamıyorum bile.
Ulan ben söylüyorum ya işte. Dolly Bar'ın arka kapısında.
Dolly var mı? Ben hiç gitmedim oraya.
Gittin. Gittin. Gitmişken de Kayhan'ı patakladın. O da senin suratını dağıtmış anlaşılan.
<laughs> Ya yok o. Geçen iki tane serseriyle dalaştım yolda. Orada oldu. Bahsettiğin adamı bilmiyorum.
O gece Alper Bey de bardaydı değil mi? Sizi Kayhan Bey'le görünce çok sinirlendi.
Alper mi? O hayatta takmaz böyle şeyleri.
Alper Bey barda mıydı?
Bilmiyorum, görmedim.
Ama o Kayhan'la sizi gördü.
Bu yüzden de Kayhan'ı öldürdü, öyle mi? <laughs> Hiç sanmıyorum, komik olmayın lütfen. Alper benim için kılını bile kıpırdatmaz.
Tamam, peki ne oldu?
Nereden bileyim ben? Belki de Asu için gelmiştir.
Asu mu?
Evet, Alper'in beni sevdiğini mi sandınız? Hiç sanmıyorum. Onun aklı fikri Asu'dadır.
Asu Hanım'la ilişkilerim var.
Büyük bir ihtimalle. Zaten o saçma geceye de sırf Asu'nun nasıl bir kadın olduğunu merak ettiğim için gitmiştim.
İlişkileri olduğunu nereden öğrendiniz?
Boşandığımızdan beridir tekrardan yeniden başlayalım diye peşimde dolanıp duruyordu. Ben de istiyordum ama güvenemiyordum. Beni aldattığı için boşanmıştık. Aynı hataya tekrardan düşmek istemedim. İyi ki de bakmışım. O gece sadece bir numarayla sürekli sabaha kadar konuşmuş.
Numaranın Asu'ya ait olduğunu öğrendim. Merakıma yenik düştüm. O saçma geceye de sırf Asu'yu görebilmek için gittim.
Ama işler tersine döndü. Siz Alper'i Asu ile yakalamaya çalışırken kendiniz Kayhan'la yakalandınız.
Hayır. Her şeyi tekrardan baştan mı anlatacağım? Ben Alper'i hiç görmedim o gece.
Asu ile bir ilişkim yok benim.
Ulan bir kere de uğraştırmadan konuşsanız ne olur ya? İlla burnunuza mı sokacağız delilleri arkadaşım ya?
Ne delili ya? Bir şey bilmiyorum. Asu'yu da, o Kayhan denen adamı da, barı da hiçbirini bilmiyorum.
Ulan nasıl bilmiyorum? Bu ne bu? Bu delil var işte burada. Ne diyor burada? Bak bakalım ne diyor? Burada diyor ki arama kayıtlarına göre sabaha kadar Asu'yla konuşmuşsun. Bu bir. İki, o kılıftaki DNA sana aitmiş. Tamam mı? İstiyorsan üçletme beni, konuş.
Asu'yla hiçbir şey yok aramda.
O zaman kim konuşuyor lan senin telefonundan sabahlara kadar Asu'yla? Babam mı konuşuyor?
Patronum.